Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Gmail hesabı nasıl açılır ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle tarayıcı olarak kullanmış olduğumuz Chrome tarayıcısını açıyoruz. Gelen sayfada bize göre sağ üstte bulunan Gmail bölümüne tıklıyoruz. Burada daha önce açmış olduğumuz hesaplar gözükecektir. Farklı bir hesap kullanmak istiyoruz. Yeni bir hesap açmak istiyoruz. Ondan dolayı başka bir hesap kullan seçeneğine tıklıyoruz. Buradan hesap oluşturun bölümüne tıklayıp kendim için olan seçeneği işaretliyoruz. Bu bölümde hesabımızı oluşturmak için ad, soyad, kullanıcı adı ve şifrelerimizi yazmamız gerekiyor. Buradan hemen yazmaya çalışalım. Kullanıcı adı daha önce alınmamış bir ad olması lazım. Daha önce alınmış olan bir adsa hata verecektir mutlaka. Şöyle rastgele bir kullanıcı adı seçtim. Şifremizi de yine aynı şekilde belirliyoruz. En az sekiz karakter olması gerekiyor. Şifrelerimiz eşleşmedi. Bakalım bir daha deneyeceğiz. Evet. Burada telefonunuzu ekleyebilirsiniz. Güvenliğiniz için kullanılacağını söylüyor. Siz de buraya telefon numaranızı yazarak ilerleyebilirsiniz. Ama bu bölümleri isterseniz rastgele de doldurabilirsiniz. Örneğin bin dokuz yüz ne yazalım? seksen yazalım. Evet dedik. İlerle diyoruz. Evet. Google Gmail hesabımız oluşturuldu diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz seçeneklerden. Hesabımız oluşturuluyor şu anda.
Gmail hesabımız oluşturuldu arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte artık bu mail adresimizi rahatlıkla kullanabileceğiz artık. Şuradan bakarak evet kullanıcı bilgilerimize ulaşabiliyoruz. Mail hesabımızı açmış bulunmaktayız. Bu şekilde bu adımları kullanarak Gmail hesabı oluşturabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.